Selamlar dostlar, bugün sizlerle Real Car Parking'de ee, günlük ödülleri daha hızlı alma şeklini göstereceğim. Bir tane araba da veriyor gördüğünüz gibi otuzuncu günde. Bedavaya nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi ben tarihi ileriye götürdüm arkadaşlar böyle. Mesela bir gün daha ileri götürüyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Ve Real Car Parking ikiye giriyoruz arkadaşlar. Açılıyor. Arkadaşlar hiçbir şeye dokunmuyorsunuz açılana kadar. Açılıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şeye dokunmayın yoksa günlük hediye gider. Bir daha çıkıp girmeniz gerekiyor. yüzde seksen yedi. Sesi biraz azaltalım arkadaşlar. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Hiç, hiç açıldı gördüğünüz gibi. Hiçbir şeye dokunmayın arkadaşlar. Geldi gördüğünüz gibi. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi verdi. Bir daha çıkıyoruz. Arkadaşlar buraya çok iyi bakın arkadaşlar. Çünkü vermez yoksa. Hop, aa, bir dakika sayfa ne gitti? Ha. Şu kenardan car park, ay, real car parking'i götürmeniz gerekiyor. Bir daha tarihe girip bir gün ileriye tıklayıp tamam demeniz gerekiyor. Sonra bir daha girmeniz gerekiyor. O köşeden onu e, real car parking götürmezseniz, kapatmazsanız vermez günlük ödülü arkadaşlar. Evet, açılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Başlat.
اما هم یک تا سه داری برای تیمی ها؟
Evet arkadaşlar, verdi gördüğünüz gibi. Bir daha çıkıyoruz ve giriyoruz. Bir daha tarihe giriyoruz.
میگن شلوار خنده.
Bir gün daha ileri götürüp tamam dedikten sonra ve evet gördüğünüz gibi kastı, ne oldu lan?
شلوار نداره.
Allah, tarihe girdi. Bir gün ileriye götürdüm herhalde.
سخت میاره پایین.
آره.
Real Car Parking'e giriyoruz.
یه یکم پایین دیگه.
Açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
خرابش نکنه.
Arkadaşlar giriyor.
Ve evet, geldi gördüğünüz gibi verdi. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. otuzuncu güne gelene kadar devam ettireceğim. Ve videoyu devam ettireceğim sonra yani. Hop, ne oldu lan? Ha. onuncu günün hediyesine geldik. otuza kadar devam arkadaşlar. otuza kadar. Arkadaşlar yirmi güne geldik gördüğünüz gibi. Daha bir şey görmediniz ama. <laughs> Evet, yirminci günümüzü de aldık arkadaşlar ve otuzuncu güne doğru devam. Evet arkadaşlar, ayarladığımız gibi evet otuzuncu güne geldik ve tamam diyoruz arkadaşlar. Abi son araba Mercedes'ti herhalde. Ama ben Mercedes'i pek sevmediğim için yani pek kullanmam da. Yani kullanırım da iyi araba olduğu için. Ama sevmiyorum Mercedes yani. B M W isterdim. Yandan çekirdek çıtlıyorum.
The more that I think about you, more that I smile, the more that I do. She told me I'm fly, and sick as the flu. You holding my soul, she took off my shoes, got me defeated and breathing and all that you say. See how you taking your time in the complicated into what your cadence is greater than us.
Mercedes de evet. Tam bildiğim gibi Mercedes kaç geldi?
Turning the sake of be playing too many games.
G L S üç yüz elli geldi. G L S üç yüz elli geldi.
But you miss a text and I miss a call. We've been missing too many days. Thought it was chilling, I questioned it anyways. Now I just go with the flow.
Pek hızlı değil ama değil mi? Aa yok, hepsinden daha hızlı.
Keep trying to change, but lacking the sense. You wanna change me, I'ma resist.
iki bin on yedi model.
We try to restart it, we crash, then we dip.
Hop, ne oldu lan? Lan. Seç bunu. iki bin on yedi model e, sedan geldi. G L S üç yüz elli evet. yüz kilometreyi altı saniyede kat ediyormuş. Güzel araba. Bu arada dört yüz elli beş bin paramız oldu. Arkadaşlar neyse, videoyu çok uzatmak istemiyorum. beş dakika oldu zaten. Yani pek uzat, uzun değil de uzatmak istemiyorum yani daha çok. Ee, kendinize iyi bakın. Başka bir videoya görüşürüz arkadaşlar.